Evet sevgili Süper yedi T V nokta com aile üyelerimiz. Gün devam ediyor. Müjdelen hocamız harika bir yayınla bizlerle birlikte oldu. Bu onun ilk yayınıydı. Muhteşemdi. Bu arada hatırlıyor musunuz? Dün on üçüncü Cuma idi ve sağlıkla geçti gitti. Ancak on üçüncü Cuma'dan tanıdığımız Freddy Krueger'ın sizlere söylemek istediği bir şey var. Akşam yayınlarımız devam ediyor. Şimdiden herkese teşekkürler. Muhteşem bir akşam diliyoruz size. Dear family members, the day goes on. Our teacher Müjdelen was with us with a wonderful broadcast. By the way, yesterday was Friday the thirteenth and passed with health. You remember? However, Freddy Krueger, whom we know from Friday the thirteenth, has something to tell you. Let's watch it. Evet, ben Freddy Krueger. Beni on üçüncü Cuma filmimde yaptıklarımdan tanıyamazsınız. Çünkü bu salak kahramanları karıştırdı yine. Buraya Jason'ı çağırması gerekirdi. O filmdeki baş karakter oydu. Neyse, yine de bu akşam sizleri uyurken yataklarınızdan alıp götürmemem için akşam yayınlarımızı izleyin. <laughs> Yes, I am Freddy Krueger. You wouldn't recognize me from what I did in the Friday the thirteenth movie, because this idiot glitch guy got the heroes mixed up again. He should have called Jason over here. He was the main character in that movie. Anyway, watch our evening broadcasts so that I won't take you out of your bed tonight. <laughs>